Merhaba sevgili Başaklar, Güneş, Yükselen, Ay Burcu Başak olan dostlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Evet, 25 Nisan 1 Mayıs arasındaki enerjiyi görmek üzere hep beraber gene haftalık okumamızı gerçekleştirelim istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Evet, kartlar bize ne söyleyecek bu haftayla alakalı? Denge meleği, ay tanrıçası, ruh kapısı, dinlenme ve yenilenme, çağların şifacısı ve komşu olasılıklar. Sevgili dostlar, şimdi bu hafta arkadaşlar daha dengeye geldiğinizi görüyorum. Kendi iç hesaplaşmalarınız ya da içinizde çözmeniz gereken bir takım durumlarla alakalı sanki daha iyisini yapabilirsiniz. Yani ya görmezden geldiğiniz bir konunuz var, ya görmezden geliyorsunuz ya da şimdi sırası değil sonra hallederim diyorsunuz ama işte o konunun tam sırasıymış arkadaşlar. Tam da o konunun sırası. Çünkü bu konuyu hallederseniz şayet, yani kendinizle ilgili bir takım olayları çözmeye başladığınız anda zaten şifa oradan gelecek. Dinlenme oradan gelecek. Evrensel yardım oradan gelecek. Ve önünüze yepyeni pencereler açılacak, kapılar açılacak arkadaşlar. Evren sizden demek ki bir şey bekliyor. Yani sizin kendi içinizle alakalı, kendi ruhunuzla alakalı, kendinizde olan bir takım şeylerle yüzleşmeniz ya da hesaplaşmanız ya da değiştirmeniz gereken bir takım durumlar olabilir. Bunları yaptıktan sonra zaten çok güzel bir döneme giriyorsunuz sevgili dostlar. Ama bunları yapacak mısınız? Bakın ay kartı ay kartı iki kere üst üste gelmesi gerçekten tesadüf değil, asla değil. Bu karşılaşmayı eğer yaparsanız arkadaşlar, işte o ailede kaybettiğiniz belki huzura tekrar kavuşacaksınız. O uzun süredir işte kendinizi kötü hissettiğiniz, dinlenemediğiniz ya da başlangıç yapmaya çalıştığınız işiniz, bir atılım, bekleyen işler, aşk, bunların da bir hız kazandığına şahit olabilirsiniz sevgili dostlar. Bu konuda lütfen elinizden geleni yapmaya çalışın. Şöyle bir içinize dönün bakalım, neyi yapmalıydınız, neyi ya da fazla yaptınız. Bu da olabilir. Kendi hakkınıza girmiş olabilirsiniz. Yani çok fazla vermiş olabilirsiniz. Alma enerjinizi bozmuş olabilirsiniz. Bir bakın arkadaşlar, içinize gerçekten bu hafta bir dönün, bir bakın. Çünkü sizin artık hani yapmanız gereken işleri, oluşları, atacağınız adımları, belki ikili ilişkilerinizi, belki aile konularınızı burası biraz tutuyor gibi. Burada birazcık blokaj yaşanıyor gibi. Şu artık insanları karşılaştırmaktan vazgeçin. Kendinizi karşılaştırmaktan vazgeçin. Kendinizi suçlamaktan vazgeçin. Bence güzel bir hafta. Enerjisi güzel, etkileri de güzel olur inşallah. Değişik bir hafta olduğunu söyleyebilirim sizler için.
Evet, devam edelim bakalım. Hak etme, onurlu yol ve sevindirici başarı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi zaten şurayı atladığınız andan itibaren enerjiler sizin için çok farklılaşacak. İşte burada bir takım hak edişleriniz olacak, bir takım ödülleriniz olacak ve gerçekten mutlu olacaksınız, mutlu edileceksiniz. Sistem tarafından ödüllerinize de kavuşuyorsunuz inşallah. Ama dediğim gibi kendinizle alakalı yapmanız gereken sanki son bir işiniz var gibi göründü bana bu hafta. Hadi bakalım melekler ne söylüyorlar? Önderlik et dedi ve hafifle, yaşamındaki yüklerden kurtul. İhtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecektir der melekler. Ve ışığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil dedi. İşte o dedim ya, kendi içinize döner de bir takım meselelerinizi hallederseniz aydınlığa çıkacaksınız. Bunları yapmazsanız eğer karanlıkta kalmaya devam edersiniz sevgili dostlar. O yüzden karanlıkların bitmesi için kendinizle olan hesapları da bitirmeniz gerekli. Bakalım işaret bize ne söylüyor? İşaret kartlarına da bir bakalım. Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. İşaret kartları da bize. Ve son olarak da sevgili dostlar, aklınızdaki kişilerden de 3 tane cümle alacağım. 1, 2, 3 diye sizler de tutabilirsiniz. 1 numara, yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyen bir kişi. 2 numara, her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Ve 3 numara, ilk adımı senden bekliyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Umuyorum almanız gerekli mesajı aldınız. Umuyorum hoşunuza gitti. Haftaya görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.